Herkese merhaba. Türk Sırları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Cenk Torun ve Mahassine Merabet'i anlatan bir video ile geldim. Videoma geçmeden önce eğer yaptıklarımı beğendiyseniz abone olmayı, yorum bırakmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim ve devam edelim. Rekabetin kıyasıya yaşandığı ve her hafta yeni oyunculuk açılımlarının ortaya çıktığı Türk dizilerinin geniş evreninde bir oyuncunun sadece ilgiyi değil, halkın gönlünü de fethetmeyi başardığı anlar yaşanıyor. Dün gece Mahassine Merabet, Easert'in son bölümündeki performansıyla milyonları büyülediğinde de tam olarak böyle oldu. Son haftalarda övgü toplayan genç yıldız kendisini kesinlikle mevcut Türk görsel işitsel sahnesinin en önemli ve heyecan verici isimlerinden biri olarak kanıtladı. Nefesinizi kesen bir performans bölüm yayınlanmaya başladığından beri. Anlatının gerilimi ve duygusal yoğunluğu elle tutulur haldeydi. Ancak Mahassine'nin sadece oynamakla kalmayıp karakterini yaşadığını da açıkça ortaya koydu. Gözyaşlarıyla, kırık sözlerle ve binden fazla diyaloğu anlatan bakışlarla dolu bir yüzleşme olan önemli bir sahnedeydi. Sosyal ağlardaki kullanıcılar hızla tepki gösterdi. Bölümden yüzlerce klip TikTok, Twitter, X ve Instagram'da dolaşmaya başladı ve burada tüm sezonun en iyi sahnesi, Mahassine rol yapmadı. Bize sadece ruhunu verdi veya nasıl bu kadar gerçek bir şekilde ağlayabilirsin, saatlerce trende kaldı. Bir de ekranı aşan ve toplumsal hafızaya kaydedilen televizyon anları var. Bu da onlardan biriydi. Karakterinin ihanette, acıyla, hayal kırıklığıyla yüzleşme şekli ve ilerlemek için gereken içsel güç, eleştirmenler tarafından duygusal ustalık eylemi olarak tanımlandı. Sıra dışı bir oyuncu olan Mahassine Merabet'in gelişimi. Eğlence dünyasına yeni giren biri değil ancak Easert ile elde ettiği şey bambaşka bir seviye. O artık sadece genç ve yetenekli bir oyuncu değil. Artık bir referans. Oyunculuk gelişimi sürekli ve belirgindir. İlk televizyon çalışmalarından güncel fenomene kadar. Alçak gönüllülükle, tutkuyla ve sarsılmaz bir kararlılıkla çalışmayı biliyordu. Mahassine son röportajlarında bu role hazırlanmanın normalden çok daha fazlasını gerektirdiğini itiraf etti.
Duygusal psikoloji okudu, oyunculuk koçlarıyla çalıştı ve senaryonun geliştirilmesinde aktif olarak yer aldı. Yerel bir dergiye verdiği konuşmada, "Her kelimenin, her sessizliğin bir anlamı olmasını istedim" dedi. Bu çaba ekrana da yansıyor. Medyadaki pek çok meslektaşının onu çalışmalarından dolayı açıkça tebrik etmesi ve hatta deneyimli aktörlerin bile hayranlıklarını dile getirmesi tesadüf değil. "Türkiye'nin en tanınmış senaristlerinden biri, bir döneme damgasını vuracak bir yıldızla karşı karşıyayız," dedi. Ağlardaki fenomen, izleyicileriyle bağlantı kuran bir yıldız. Mahassine Merabet'in imajını en çok güçlendiren unsurlardan biri de hayranlarıyla olan ilişkisi. Instagram'da yaklaşık 4 milyon takipçisi ve TikTok'ta giderek güçlenen varlığıyla oyuncu, izleyicileriyle